Zeyneloğlu hocamız geliyor. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Görüşmeyeli. İyi, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi kadın doğum ve tüp bebek alanında hocam hangi çalışmaları yapıyorsunuz? Önce biraz bunları dinleyelim.
Esasında tüp bebeğin her alanıyla ilgileniyoruz. Yani bunun ameliyatı, hastanın hazırlanması ve tabii ki tedavisi hepsi iç içe.
Hı hı.
Bunların bir bütünüyle, demin Ümit hocamın dinlerken gördüm ki bazı konularımızda ortak oluyor. Hastanın her yönüyle hazırlanması lazım.
Yumurtalığı zayıf olan kadınlarda hangi uygulamalar yapıyor? Yumurtalığı az olanlarda yumurtası var olup kaliteli olmayanlarda, yumurtası uyanmak isteyenlerde, uyanamayanlarda gibi diye biraz çeşitlendireyim.
Evet, esasında en zor tedavi yöntemi bu hastalarda. Şimdi öncelikle uzun süredir, yani bir 7 yıldır PRP tedavisi var. Yumurtalı zayıf olanlarda çalışıyor ama yumurtalı bitmiş olanlarda çalışmıyor.
Hı hı.
O yüzden onlarda olup da FSH'sı böyle 20, 30, 40 arasında olanlarda biz ilk önce yumurtalıkları bir uyutmaya alıyoruz. Hormonları bastırmaya alıyoruz. Çünkü hormonların baskısıyla yumurtalar uyanamıyor. Bunu biz hormon tedavisi vererek donmuş embriyo transferini hazırladığımız hastalarda yumurta geliştiğini gördüğümüz için başladık. Dinlendiriyoruz. Ondan sonra bir östrojen tedavisi verip hormonları iyice düşürüyoruz ama bayağı bir düşüyor bunlar.
Hı hı.
Yumurtanın üzerindeki hormon baskısı kalkıyor.
Hı hı.
Böyle olunca bazı yumurtalar uyanmaya başlıyor. Bir grup hastamızda bir %30'unda, %40'ında 1, 2, 3 yumurta derken yumurtalar gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Ve bunlarda da başarıyı sağlıyoruz ama her hastada onlarda olmuyor.
Evet.
O yüzden PRP, bu tip tedavi bazen çok az bir tedaviyle bir yumurta alacak şekilde bir tedavi veriyoruz. Bir veya 2 ay bekleyince arkadan yumurtalar gelmeye başlıyor alınan ilaçların etkisiyle. O yüzden bu hastaları biliyoruz, bazen pas geçiyoruz. Bu bir yumurtayı almaya değmez ama bunlar uyandırabiliyor diyoruz. Haklı çıktığımız çok hasta oldu bu konularda ve ondan sonra herkese evet yarayan değil.
Hı. Yani herkeste PRP işe yarayan bir yöntemdir.
Ama bir grupta yarıyor. Yani
En çok hangi grupta?
en çok yumurtaları zayıf olup ama bitmemiş olanlar.
Zayıf.
Yumurtalık hacmi iyi olan, yani işte biz bir ölçüm yapıyoruz. Yani toplam yumurtalık hacmi 2 milimetrenin üzerinde olanlarda işe yarıyor. Kanlanması iyi olanlarda yarıyor. Çünkü amaç oranın kanlanmasını daha da artırmak, uyuyan yumurtaları uyandırmak. Yoksa yeni yumurta yapma değil, kök hücre tedavisi gibi görmüyoruz ama bunlarda yarıyor. Bazen de genetik inceleme yaptık. Embriyo sağlıklı gelmedi. Bu sefer bunları yapıyoruz. Kanlanması arttığı için, yumurta daha iyi beslendiği için sağlıklı geliyor. Bu sefer bebekler oluyor. 43, 44, 45 yaşında hastalarımız var. Bu şekilde sağlam embriyo bulup. Çünkü Genetik incelemede sağlam embriyo gelmediğinde hasta soruyor, ne yapacağız hocam diyor. Yani bu embriyoyu verebilir miyiz? Bazı durumlarda mozaik embriyo dediğimiz kavram var. Onları veriyoruz. %30'u gebe kalıyor. Gebelikte yalnız amniyosentezle bunların doğrulanması lazım. Bizim bu fetal DNA dediğimiz testler var. 11. haftada annenin kanından bebeğin DNA'sını saptayan, kromozom durumunu saptayan testler. Onların yapılmaması lazım. Direkt olarak amniyosentez yapılması gerekiyor. Bu şartları kabul edenlere yapıyoruz. Yoksa hocam bahtıma ne çıkarsa onu doğururum dediği zaman sonradan bunun hukuksal sorunları olabilir. Buralar o hastayla çok dikkatli konuşulmalı. Biz bu yüzden bunu sadece şey yapıyoruz. Dediğim gibi hastanın çok iyi aydınlanması lazım. Allah'a şükür bugüne kadar arızalı bebeğimiz olmadı ama hop oturup hop kalktığımız hastalarımız oldu.
Tabii mutlaka. Peki yumurtalık dışında bir de rahimde PRP uygulamasını hocam duyuyoruz. O nedir?
Evet, onda bu dünyada oturduğu gibi bir sürü yayın çıktı şimdi.
Hı hı.
Çünkü rahimin inceliğinin daha çok iki nedeni var. Üç nedeni var. Bir, damarsal olarak damarların aynı kalpteki gibi iyi çalışmaması. İkincisi, oradaki kök hücrelerin, temel hücrelerin azlığı.
Hmm.
Üçüncüsü de bir iltihap. İltihabı antibiyotikle tedavi ediyoruz. Birçok hastada bu güzel oldu.
Yani iltihap dediğimiz hani antibiyotikle tedavi edildi ve bitti. Bir daha o olmuyor herhalde.
Pek öyle olmuyor ya. Yani resmen korku filmi gibi tekrarlıyor ve çok zor iyileşiyor.
Ah.
Çünkü o bölgenin kanlanması az. O yüzden mikropların çoğu da anaerob dediğimiz oksijensiz ortamda büyüyen mikroplar. Antibiyotik mikroplara ulaşmıyor. Yani öyle olunca bazen çok zor oluyor. PRP böyle hastalarda da işe yarıyor. Biz intrauterin, yani rahimin içine de antibiyotik, kortizon beraber veriyoruz. Çünkü çok karışık bir tablolar oluyor. Aynı elde dermatit olduğunda nasıl dermatolog kortizon da verir kremin yanında. Bir çeşit öyle bir tedavi de uyguluyoruz. Rahim duvarına PRP yaptığımız zaman kalınlaşan çok hastamız oldu. O da başarılı bir yöntem. Bazen ozon uyguluyoruz. Ozon da çok işe yarıyor.
Hmm. Hmm. Kanlandırma, hızlandırma açısından.
Kanlanmayı hızlandırma açısından en eski tedavilerden bir tanesi.
Evet.
Hem genel sağlık içinde çoğunlukla iyi. O yüzden orada böyle yöntemlerimiz var.
Peki rahim yani bağışıklığının bir önemi var değil mi? Bir kişiden kişiye değişen.
Evet, şimdi bir kadının rahmi dışarıya açık bir ortam. Erkekte böyle bir şey yok. O yüzden çünkü vajen, rahim derken tüpler ve karın boşluğu bunlar bir ilişkili. O yüzden hem vajenin hem rahmin bağışıklığı son derece kuvvetli. Girenin Virüs mü, mikrop mu yoksa embriyo mu olduğunu, bebek olduğunu ayırt etmesi gerekiyor. Bebeği koruması, virüs ve mikropları öldürmesi gerekiyor.
Bağışıklığının da çok güçlü olması, yani ayrıca bir bağışıklık.
Evet, o yüzden bir de ayrıcı bir bağışıklık olması lazım.
Hı hı hı.
Bunun için de çeşitli yöntemlerle bunları saptamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çeşitli durumlar var. Bazen bağışıklık çok kuvvetli oluyor, bastırmak zorunda kalıyoruz. Bazen bağışıklık çok zayıf oluyor, onu kuvvetlendirmek durumundayız.
Hı hı.
Bazen de bağışıklığı modifiye etmemiz gerekiyor.
Hmm.
İşte immünoglobulin vererek, intralipid vererek, onlar daha az hastalarda iki grup var, ana grup. Ya zayıf olanlar ya kuvvetli olanlar.
Hı hı.
Kuvvetli olanlarda işte doğruyu saptamak çok zor oluyor. Çünkü onlarda kortizon kullanmamız lazım. Mucizevi şekilde 8-10 düşükten sonra veya tüp bebek başarısından sonra gebelik geliyor. Ama doğruyu koyamazsanız bu sefer ilave zarar da verirsiniz. Bu yüzden ampirik tedavi vermek çok doğru değil.
Tüp bebekte yeni tedavi yöntemlerini bir konuşalım. Bir de şu anda mesela konuşabileceğimiz taze tüp bebek ya da embriyoları dondurup rahme dinlendirip uyguladığınız yöntemler var. Hangisi daha şu an?
Valla günümüzde dondurma yöntemleri çok gelişti. Çünkü dondurmaya giderken hastanın embriyosunun genetiğine de bakabiliyorsunuz. Bu tek gen hastalıkları içinde olabilir, yaş nedenli 24 kromozomu taramada olabilir. O yüzden hastanın elinde çok alternatif oluyor. Tazede rahim yatağı bazen kaçabiliyor. Bir 5 günlük bir tutma dönemi var. Bunu hormonlar bazen öne doğru taşıyorlar. O yüzden bizim uygulamalarda, yani dünyada böyle, hastaların %70'i 80'inde artık donmuş embriyoyu tercih ediyoruz.
Hı hı.
Hem böylece tazenin getirmiş olduğu yumurtalık şişkinliği, bizim overyen hiperstimülasyon dediğimiz tablolardan kaçınma da beraberinde oluyor. Hastanın kendini ayarlaması da oluyor. Mesela yurt dışından gelen hastalarımız var. Kısa bir dönem kalabiliyor. Embriyoları dondurtturuyor. Ondan sonra rahim hazırlanıyor. Sonra bir ara gelip 3 günlüğüne gelip transfer ediliyor. Böyle olunca eğer her şey yolundaysa hastalarda %80'in üstünde gebelik elde ediyorsunuz.
Hı hı.
Daha garantili oluyor. O yüzden bütün dünyada da donmuş embriyoya doğru bir gidişat var.
Şu anda var gözlemlediğiniz. Özel hastalığı olanlar ne yapmalı? Mesela endometriozis.
Endometriozis'te durum ne yazık ki çok parlak değil. Basit olanlarda, yani 4 evremiz var bizim, 1, 2 genelde basit değerlendiriyoruz. Onun diğer hasta gruplarından çok farklı davranmıyor ama ilerlemiş çikolata kisti olan ve rahim duvarında da endometrioz olan, buna biz adenomiyoz diyoruz. O zaman tablo biraz farklılıklaşıyor. Çikolata kistinin olduğu taraftan daha az yumurta alınıyor. Artık hastalarımız da artık öğrendiler. Hatta Google taraması yaptığınızda yapay zeka ile görünüyor.
Çikolata kistinin hem yumurtalığa zararı var hem de ameliyatın da buna zararı var. O yüzden ameliyattan kaçınmaya başladık.
Hmm.
Hasta da olmak istemiyor. Bunun yerine hani Almanca konuşan ülkelerde geliştirildi. Alkolle kisti boşaltıp, alkolle yıkıp skleroterapi deniyor bunun adına. Bu şey yapıyor. Bizim böyle bir 600 civarında hastamız oldu. Kist genelde bir 6 ay içinde küçülüyor. Biz genelde tüp bebeği alacaksak 2 ay sonra almaya başlıyoruz. Hani küçülmese de artık kistin içindeki hücrelerin ölü olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Etraf dokuya zarar vermediğini biliyoruz bu işin. Daha fazla yumurta alıyoruz. Oradan daha kaliteli embriyolar oluşuyor. O yüzden hastaları bunu öneriyoruz. Tabii çok büyük olup kanser şüphesi olabilecek olanları ameliyata alınmasını tavsiye ediyoruz. Ameliyatta bu işlemi yapıyoruz. Küçük bir kesi yapıp, biyopsi yapıp, içini alkolle yıkayıp kisti mümkün olduğu kadar yapısını korumak istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü kisti çıkardığımız zaman bir boşluk oluşuyor. Bu boşluğa yumurtalar büyümeye başlıyor. Kanser tedavisinde de yumurtalığın zayıflamasının sebebi bu. Çünkü kemoterapi büyümekte olan yumurtaları öldürüyor. Bir boşluk oluşuyor. Bütün yumurtalar da arka arkaya o boşluktan büyümeye başlıyor. Aynı damperli kamyonun arkasından kumun dökülmesi gibi. O yüzden kistin duvarının varlığı bu boşluğun oluşmasını engelliyor.
Hmm.
Ondan yararlanıyoruz. Böylece hastanın yumurtalığın korunmasına da yardımcı oluyoruz.
Oluyorsunuz. Peki genetik incelemeli tüp bebek kimler için ve ne kadar gerekli, hangi zamanlarda?
Bu 40 yaşın üstündeki her hastaya öneriyoruz. Onun altında da hastaları seçiyoruz. Yani hastaya teklif ediyoruz. Bir tüp bebek başarısı çok uzayanlarda çok işe yarıyor.
Hı hı.
İki, tek gen hastalıkları olanlarda mutlaka genetik incelemeli yapılmalı. 30 yaşındaki hastaya da yapıyoruz. Çünkü 4 tane tüp bebek yapılmış, ikişer embriyo verilmiş, gebe kalmıyor. Sağlam embriyo buluyorsunuz, tek veriyorsunuz, hasta gebe kalıyor. Bu çok önemli bir şey. O yüzden bu noktada hasta seçimi ve hastanın hikayesi bizim için çok önemli.
O noktada. Peki bebek sahibi olamamaya çevre kirliliğinin etkileri sizce ne kadar?
Evet var. Demin Ümit hocamız da kısmen bahsetti.
Ve artmasının da tabii ki.
Ben de dinledim.
Evet.
Ay, çok arttı. Şimdi mesela daha yeni bir şey var. Bu güneş kremlerinin içinde bulunan benzodiazepen denen maddeler var, diazonon denen. Bunlar yumurtalığı zayıflatıyorlar. Ama güneş kremi de kullanmak da lazım. Çünkü bu sefer deri kanserini artırır. Belki bunlar daha organik maddelere geçmesi lazım. Ayrıca fitalat denen maddeler var. Bu plastik şişelerde bulunan, hepsi petrol ürünü. Bunlar vücutta birikmeye başlıyor. Ayrıca pestisitlerin varlığı, bunlar tüp bebekte yumurta toplanırken alınan folikül sıvılarına saptanıyor.
Hı hı.
Ne kadar yüksekse yumurta kalitesi o kadar oluyor. O yüzden hastalarımızın mümkün olduğu kadar organik beslenmesini istiyoruz. Arada bir probiyotik alıp, çünkü bağırsak florası bunlardan çok etkileniyor.
Beslenmeye de evet birazcık.
Bağırsak florasını zenginleştirdiğimiz zaman, tekrar eski haline getirdiğimiz zaman bunların çoğunu bağırsağımızdaki mikrobiyota bunları atıyor dışarı. O yüzden probiyotik kullanmak. Yani mesela biz tüp bebek hastalarına onu öneriyoruz.
Hı hı.
Arada bir mutlaka bir probiyotik al. Şimdi tam bir protokol çıkmadı. Hani her gün alın demek ne kadar doğru ama bir dönem alıp ondan sonra bakalım. Şimdi çalışmalar bunun önemini anladı ama tedavinin tam şey yok. O yüzden çok dikkatli olunması lazım.
Olmak gerekiyor.
Evet.
Kalitesiz yumurta çıkmasının nedenleri neler olabiliyor?
Metabolik sendromlar.
Hmm.
Mesela bazı hastalarımızda şunu çok iyi biliyoruz. Endometriozlerde olsun. Soruyoruz ekmek yediğin zaman karnında şişlik oluyor mu diye. Şişlik oluyorsa tam bir çölyak değil ama şu anda gluten hassasiyeti çok arttı. Çünkü yediğimiz buğdaylar, buğday ürünleri eskisi gibi değiller.
Değil. O yüzden şu an biz gluten intoleransını konuşuyoruz.
O yüzden bunlar artıyor. Bağırsağımız bozulunca metabolik sendromumuz başlıyor.
Evet.
Metabolik sendrom başlayınca bu sefer yumurta kalitesi bozuluyor.
Hı hı.
CRP, inflamatuar moleküllerin artışı, bunlar yumurtanın kanlanmasını da bozuyor. Deminki dediğim maddelerle de beraber olunca yumurta kalitesi oluyor. Biz hastaları bir detoks ediyoruz. Yani ne? Bu beslenmeni düzelt. Fazla kilon varsa ver.
Hmm.
İnsülin direncin varsa bunu düşürelim. Kolesterol, lipid fakir, diyet, bunlar işte alkol, sigara, kahve fazla tüketimi, bunların hepsini düzeltiyoruz.
Tabii ki sağlığa zararlı.
Hasta bir tam düzelmese de ama bunlar da bir %20, %30 bir düzelme gördüğümüz zaman bir sağlam embriyo buluyoruz ve çok da gebe kalıyor.
Müthiş bir oran aslında.
Yani 100 kiloluk hastayı 80 kiloya indirdiğiniz zaman bunu 60'a indiremiyorsunuz. Vücut kütle indeksini gene düzgün bir hale getiremiyorsunuz ama hastalar gebe kalıyor. O yüzden biraz normale gelmek bile çok zaman başarıyı getiriyor ve kaliteli embriyo oluyor.
Eklemek istedikleriniz var mı hocam? Çok güzel bir sohbetti ama genel var mı?
Bu konuyla ilgili yok esasında. Genel olarak hastalarımızın tüp bebeğe gelirken çat kapı gelmemeleri, kendilerini böyle maçı 90 dakika çıkaracak bir şekilde kondisyonu hazırlamaları, kilolarını, şeker düzeylerini, metabolik tablolarını düzeltmeye çalışmaları, en az 2 ay öncesinden sigarayı bırakmalarını öneriyoruz.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Ve bir sorun varsa bu sorunla ilgili de Depresyona girmemelerini, çare aramalarını öneriyoruz. Çünkü depresif hastalarda başarı son derece zor geliyor.
Zor oluyor değil mi?
Uyku sorunları başarıyı düşürüyor.
İşin psikolojisi de çok çok önemli. Profesör Doktor Hulusi Zeyneloğlu hocamız bizlerle beraberdi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Biz reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan sonra mutfakta buluşuyoruz efendim. Buyurun. Efendim yayınımızın ve çok güzel bir haftanın daha sonuna geliyoruz. Şöyle bir bakalım şefimiz neler neler yapmıştı.
Evet, bugün <laughs> evet,
Yazıklar olsun Sandra. Gerçekten bu nedir ya? Öyle yiyeceğim yemeğimden vazgeçirdi beni şu anda. Bakar mısınız güzelliğine?
değil mi? Burada hazır sizi bekliyor.
Beni bekliyor.
Brokoli humus yapmıştık ve içine bol böyle yeşillik eklemiştik. Onun yanına kinoadan glutensiz kinoa tanesinden çok pratik bir kinoa cipsi yaptık. Çıtır çıtır oldu. Yanına da bal kabaklı böyle brownie tadında güzel bir kek yaptık. Yine cevizli, bitter çikolatalı. Glutensiz ve şekersiz.
Çok güzel görünüyor ve nefis kokuyor.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık diyorum.
Afiyet olsun.
Yayınımızı da kapatıyoruz efendim. Önümüzdeki hafta pazartesi günü aynı saatte görüşüyoruz. Hoşçakalın.